Hepinize selam arkadaşlar. hoi dört öğretici serimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Romanya ile Balkanları nasıl hızlıca toparlayacağınızı öğreteceğim. Ayrıca e, bu Japonya gibi tek bölüm olup hemen bitecek bir seri olmayacak. En az iki bölüm veya üç bölümlük bir seri olacak arkadaşlar. E, bununla birlikte Romanya'nın iki adet başarımı var. O ikisini almaya çalışacağım bu seride. E, Dead or Dishonor or Cake ve Need... Neyse bunu çevirmeyelim. E, ya Moskova'yı ya Berlin'i elinizde tutarak bin dokuz yüz kırk iki yılına girme başarımı. Diğeri de tüm komşularınızdan bir toprak, en az bir toprak çalma başarımı. Arkadaşlar bunlar için başımızda Carol'ın olması gerekiyor. Hem de Carol'ı nasıl, eee, sakinleştireceğinizi ve dizginleştireceğinizi göstereceğim. Yani hedonist debuff'ını kaybedeceğinizi öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi ilk ben Romanya oynarken abi hemen buradan bu fokusa ilerlerim abi. Benim Romanya başlangıcım arkadaşlar. Ben multiplayer oynarken de bunu yapıyorum. Hani <clears throat> önemli multiplayer oynarken de ben bunu yapıyorum. Önemsiz multiplayer oynarken de bunu yapıyorum. Fark etmez. Her türlü multiplayer oyunumda ben bunları yapıyorum arkadaşlar. Şurayı es geçin. Besarabya kısmını boş verin. Besarabya kısmı ülkenizin sanki bir parçası değilmiş gibi davranın. Çünkü ileride Besarabya kısmıyla bir sıkıntı yaşayacaksınız. Hemen abi askerleri de şöyle bir dizek. Rastgele, önemli değil fazla. on altı tane eksik var. on altı eksiği satın almayın. Boş verin arkadaşlar. Ama ajanlık araştırırım abi. on altı eksiği almam ama ajanlık araştırırım aga. Yani bizde böyle. Okey, başlatabiliriz. Evet arkadaşlar, Royal Dictatorship fokusumuz tamamlamak üzere ve bununla birlikte evet başımıza Carol geldi ve Carol'ın şu anda görebiliyorsunuz arkadaşlar Hedonist debuff'ını. Tüm bu olan şeyler Hedonist debuff'ı yüzünden arkadaşlar. Ayrıca şuradaki debuff yüzünden bunları kaldıracağız. Hem bunu size nasıl kaldıracağınızı öğreteceğim arkadaşlar. Hem de ee, benim kendi öz ve öz Romanya başlangıcımı size göstereceğim. Hemen abi ben buradan geliyorum. Infantry Expert alalım abi. Hızlıca bir Army Experience kasalım. Çünkü bizim beş Army Experience'a ihtiyacımız var. beş Army Experience arkadaşlar Balkanları toplamada altın rol oynayacak. Altın. Arkadaşlar Balkan Dominance fokusumuz tamamlamak üzere ve ben diğer Advisor'ı da aldım bu arada. Army Offense, Ion Antonescu abiyi aldık ve güzelce Army Experience kasmaya başladık. Evet, Balkan Dominance fokusumuz da tamamlandı. Hemen Revise the Constitution gidiyoruz arkadaşlar. Bu hem Geralt iki abimize güzel buff'lar ekliyor hem de bize Manpower buff'ı sağlayacak. Bununla birlikte gayet güzel bir Manpower kasışına başlayacağız. Manpower, Manpower'a çok ihtiyacımız olacak. Bunun hepsini göreceksiniz ne olduğuna. Ayrıca Volunteer önünden ilk fırsatta Limited Conscription'a geçeceğiz. Ve ayrıca Partial Mobilization'a geçersek de iyi olur. Revise the Constitution fokusumuz da tamamlanmak üzere. Hemen ardından bu bittikten sonra National Defense Industry fokusuna giriyoruz ve yapmamız gereken şeylerden bir tanesi hemen size gösteriyorum. Balkan dominansı en etkili şekilde en erken kullanacağız. Birazcık tüfek eksiğine gireceğiz. Bir elli altmış K'lık ama hiç korkma, hiç korkma hacım, hiç korkma. Hepsini buna çevir. Bakın şu template'i yaptın kuzen.
Yaptın mı kuzen? Yaptın. Tüm askerleri ona çevirdin mi kuzen? Çevirdin. Sonra geldin Limited Conscription'a geçtin mi kuzen? Geçtin. Ardından bundan bir, e, birazcık üret abi. Bir on altı tane üret. E, bunların üretilmesini bekle kuzen. Ondan sonra üretilince görü-, görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Hemen buradan on altı tane askeri indirdiniz arkadaşlar. Bunu buraya verdiniz. Ardından geldin abi, hepsini Divizia de Infanteria'ya çeviriyorsunuz. Bakın dört yüz dört K manpower istiyor. Buna çevirdiğiniz zaman arkadaşlar direkt Bulgaristan'a ve Macaristan'a puppet isteği yollama gereksinimi sağlayacak şekilde manpower'ınız olacak. Bakın manpower'ınız eriyecek, tüfekleriniz eriyecek. yirmi yedi K tüfek eksiği düşündüğümden daha iyi. Bu kadar eksikleriniz olacak ama hiç sıkıntı değil. En azından Bulgaristan'ı puppet alıp Bulgaristan'ın askerleriyle Macaristan'ı annexleyeceksiniz ve bu da gayet iyi bir şey. National Defense Industry fokusumuz da tamamlamak, tamamlanmak üzere diyecektik ve tamamlandı. Agrarian Reform'a kayıyoruz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bakın manpower uçuşta, yani düşüşte ama in the field'ımız uçuşta arkadaşlar. In the field'ımız dört yüz K olunca rahatlıkla o fokuslara ilerleyebileceğiz. Bu arada galiba, e, bu fokusu iptal edeceğim. Evet, iptal edeceğim. Hemen Bulgaristan'a Puppet Bulgaria. Arkadaşlar siz hiç bu kadar erken gittiniz mi Puppet Bulgaria fokusuna? Bence gitmediniz. Bu kadar erken ilk defa mı gidiyorsunuz? Ya belki gitmişsinizdir ama en erkeni bu şekilde oluyor yani. Bundan daha erkenin taktiği varsa helal olsun o baba yiğite. Nereden bulmuş o taktiği? Bize de söylesin, biz de yapalım ama bu taktik yapılabilecek en erken taktik. Ee, Puppet Bulgaria gidiyorsunuz zaten Bulgaristan ister kırkta gidin ister kırk birde gidin her türlü kabul ediyor. Ee, Bulgaristan askerleriyle de Macaristan üzerine saldıracağız. Macaristan zaten her türlü reddediyor. Macaristan'ı Bulgaristan askerleriyle saldıracağımız için eksik olan askerlerimiz bile hiçbir sıkıntı yaşamayacaktır. Arkadaşlar Puppet Bulgaria fokusumuz tamamlanmak üzere ve Bulgaristan büyük ihtimalle evet abi diyecektir ve dedi bile evet abi. Evet, enayi askerlerini hemen çalıyoruz. Request Forces on iki Division. Ardından tabii ki de Align Hungary diyoruz. Align Hungary ne dersiniz deyin. Ee, bu abiyi aldık. Bu abiyi buraya atadık. Bu abinin askerleriyle hemen en rahat noktadan yarma planını hazırladık arkadaşlar. Yani taktik böyle abi. Taktikler bu yani. Taktikler taktikler görüyorsunuz. Birazcık da motorize verelim bu arada. Attrition yememek için. Ee, sivil trenleri de çökelim abi. Commander Civil Trains. Okey, gayet iyi. Şimdi birazcık truck'a ihtiyacımız var. O truck'ları da bir şekilde çözeceğiz abi. Align Hungary fokusumuz tamamlamak üzere. Umarım, e, Macaristan reddeder de Macaristan'la bir savaşa gireriz. Bir alırız toprakların elinden. Ve reddetti büyük ihtimalle. Victory is certain to war. Agrarian Reform ilerleyelim abi hemen. Hatta Declare War'u da koyalım. Evet arkadaşlar, şimdilik Bulgar askerleriyle hemen hop abi şuradan yer C T R Atlas'ı attık.
Hızlıca yer abi şu cepheyi. Ondan sonra şuradan blokla. Dur abi. Şuradan blokla. Ee, hatta İtalya'dan da Lend Lease al. Ne haber abi? Yardıma ihtiyacımız var be. Bundan mı yok? Bundan da mı yok? Lan ne fakir adamsın İtalya. Neyse Allah'tan biz zenginiz azıcık. Bundan var mı abi? Bundan yok. Bundan vardır ama. Bundan da yok mu? Lan hiçbir şey yok senin de. Ha, artleri varmış. Eyvallah abi. O yarmışız, çok iyi. Evet arkadaşlar yani çok basit bu adamı da yarması ve adamın da bir şey yok zaten. Yazık. Yar geç. Çak geç. Cepheye. Ee, hemen şuradan Budapeşte doğru ilerle abi. Buradan da Peç'e doğru ilerle. Ee, yani Macaristan'da yarmak bu kadar basit. Early'den Romanya böyle arkadaşlar yani. Al savaşa vur. Kafalarına vur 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 vur. Boş askerlerle vur. Fark etmez. Boş dolu fark etmez abi. Bir şekilde yarıyorsun zaten sınırı. Hepsini blokla. Zaten last stand verdi abi. Cephede rahatça bloklayabileceğiz. Rahatça bloklayabileceğiz. Bu da Peşte'ye gir. Hızlıca bu savaşı bitirmem lazım. Ee, hızlıca tüfeklerine çöküp kendi tüfek eksiğimi kapatacağım. yirmi üç K tüfek eksiği var görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu bir şekilde kapatmam lazım. Şuradan dolaş abi, Peç'e gir. Ee, bir tane de bundan alayım abi. Durdurduk. Böyle Peç'e doğru ilerle. Gayet iyi. Şu Debrecen'i de alırsak iyi aslında. Debrecen'e de vuralım abi. Çünkü Debrecen'i de isteyecek büyük ihtimalle şey yapmak için. Macaristan'ı tamamıyla düşürmek için. Bir tane toprağı var ya şurada Debrecen'den diye. Büyük ihtimalle orayı da isteyecektir. Şu hava üstünlüğü şeyini alalım abi. Havaalanını yani. Hava üstünlüğü şey dediğimiz şey havaalanı. <laughs> Birazcık değişik bir dil oldu ve Macaristan düştü. Şimdi Macaristan puppet mı yapayım diye karar veremedim arkadaşlar. Macaristan direkt take all states atarsak birazcık isyan yiyebiliriz Macaristan üzerinde ama neyse, Macaristan'a direkt take all states'e attık abi. Ve evet, tüfek eksiğimizi bayağı bir düşürdük Macaristan sayesinde. Şimdi arkadaşlar taktiğimize geri dönüyoruz. Hatta o abi üç K'lara kadar indi, bayağı iyi. Agrarian Reform bitsin. Şimdi bizim beş yüz K şeye ihtiyacımız var. Split Çekoslovakya'ya gitmek için arkadaşlar. Geliyorsunuz. yirmi üç askeri. Yıldıza çeviriyorsunuz. Ondan sonra bir on iki yıldız daha basıyorsunuz. Ardından aynı taktik devam edeceğiz. Göreceksiniz taktiği şimdilik. Hepsini çek sınırına. Burada çek kim garantiliyor abi? Okey, bir ben garantiliyorum. Çeki gayet iyi. İlişki geliştir. Almanya ile ilişkimiz zaten full. Ee, buradan politik loyalty alalım. Manpower, manpower diyorum. Stability havaya uçacak. Eh, dokuz arttı. Bu da bir şeydir. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Burada abi tüfekte bayağı iyiyiz ya. Niye iyi olduğumuzu hemen söyleyeceğim arkadaşlar. Şu yüzden iyiyiz. Ee, askeri şeye dönüştürdük ya, o yüzden iyiyiz. Bir anda sevindim ben, doğru unuttum o askeri şeye çevirdiğimizi. Ee, bu arada bu arkadaşlar şu az önce aldığım Reserve Officers, Reserve Officers bayağı bir ee, Trainleme muhabbetini kısıyor. Hızlıca askerlerimiz train olacak şimdi. on ikiyi indirdim. Hızlıca buraya kattık. Ondan sonra bu yirmi üç Divisa de Infanteria. Bu yıldızlar size Divisa de Infanteria. Herkes cepheye. iki yüz altmış beş K var. Bunun beş yüz K olması lazım arkadaşlar. E, bunu beş yüz K olmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra Split Çekoslovakya'ya gideceğiz. Ya, taktik bu kadar basit. Almanya ile aranızı iyi tutarsanız zaten Çekoslovakya'yı e, bölmeyi kabul edecektir. Hızlıca Çekoslovakya'yı böleceğiz arkadaşlar. Hem de Çekoslovakya'yı eğer Split Çekoslovakya fokusu ile siz bölerseniz Al-, e, Çekoslovakya'nın sahip olduğu tüm tüfekler size geçiyor arkadaşlar ve böylelikle beleşe tüm tüfekleri çöküyorsunuz. Bu arada Fortify the Borders gidelim arkadaşlar. Macaristan'ın, e, pardon, Kerala'nın yoluna gitmek için Fortify the Borders gidip hem de Macaristan'a puppet veya annex atmış olmanız lazım arkadaşlar. Şu anda e, buralara inmek için tüm gerekliliklere sahibiz. Tek yapmamız gereken Fortify the Borders fokusuna gitmek. Oradan oraya sıçrıyorum farkındayım ama tansiyon on iken hazır Çekoslovakya'yı almak iyi olacak. Yani az önce bu anlattığım tüfek mantığını tekrar şöyle anlatayım arkadaşlar, birazcık e, ortam karıştı. Farklı cümleden farklı cümleye geçtim. Bakın siz e, Split Çekoslovakya giderseniz, yani şu fokusa gidip Çekoslovakya'yı dağıtmayı Almanya ile beraber Almanya kabul ederse ve Çekoslovakya kabul ederse Çekoslovakya'yı ikiye bölüyorsunuz. Çek, Slovakya şeklinde. Slovakya sizin, Çekler Almanya'nın oluyor. E, böyle olursa, böl, yani böyle bölerseniz tüm tüfekler Romanya'ya geçiş yapıyor arkadaşlar. Ama böyle bölmezseniz de Almanya gidip kendi e, işleriyle Fate of Czechoslovakia ile bölerse her şey ve tüm tüfekler Almanya'ya geçiyor arkadaşlar. Ve ben de bu taktiği uygulayarak Almanya'ya tüfek bırakmayıp tüm tüfeklere ben çökeceğim rahatlıkla. Çok iyi olacak. Evet, Fortify the Borders fokusumuz da bitiyor arkadaşlar. Bu arada buna gitmemin sebebi zaten hani beş yüz K olana kadar bekliyorduk. Bu arada beş yüz K oldu ve beş yüz kırk K'ya kadar çıktı hatta. Ee, hemen Split Çekoslovakya'ya gittik. Anlattığım üzere Macaristan'ı annexleyip veya puppet bırakırsanız e, ve Fortify the Borders fokusuna giderseniz Carol'ı düzeltme yolunuz var arkadaşlar. Carol'ı düzeltiyorsunuz. Hedonizmden Carol'ı kurtarıyorsunuz. Artık yiyip içip e, ayıp söylemesi sıçıp batırmıyor sizin ekonominizi. Consumer good'larınızı sağa sola fırlatmıyor. Rahatlıkla ekonomiyi yönetiyorsunuz. Şu an e, şu üç fokus sonucunda ülkeyi kurtarıyorsunuz. Ve bu arada biz de bu efsane bug'ımızı yaparak Çekoslovakya'yı böleceğiz, Yugoslavya'yı böleceğiz. En son Greece'e bile saldırabilirim. Bayağı iyi yol. Evet arkadaşlar, Çekoslovakya'yı bölme fokusumuz tamamlamak üzere. Umarım, umarım Almanya kabul eder. Sadece Almanya'nın kabul etmesi yetmiyor bu arada. Çekoslovakya'nın da kabul etmesi lazım. İkisi de bizi yüzde yüz seviyor diyecektim. Pek yüzde yüz olmasa da bayağı bir evet notu yollayalım <laughs> dedik ve tak diye kabul ettiler. <laughs> Çok hızlı kabul etmediler mi? Uf, tüm tüfekler bize geçti. on yedi bin tüfek ve puppet. Arkadaşlar, arkadaşlar bu Romanya ne? Bu Romanya ne? Bu Romanya yanıyor arkadaşlar. Bu Romanya yanıyor. Şimdi bir de Yugoslavya'yı bölelim. Faction'da kuralım. Evet, Create Faction yapamıyorum. yüzde kırk tansiyon lazım. Arkadaşlar bakın. Dünya tansiyonunu bir gram çıkarmadan Çekoslovakya'yı böldük. Ayrıca tüm tüfeklerine çöktük. Yani tüfek eksiği kalmadı acı bende. Bende tüfek eksiği diye bir şey yok. Romanya çok güçlü. Çok güçlü bir ülke. Bakın puppetlarınızdan gidin alın abi. Bak bu neymiş bunda? yedi tane mi var lan gerçekten? Tüh, yedi olması kötü oldu. Tüh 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 yine tüh. Neyse abi. Veya böyle almayalım abi. Bu nedir ya? S-, e, Alman'dan alalım. Hiç yoktan iyidir, Almanya'dan alalım. Ee, hemen şunları researchleyelim. Gayet iyi. Evet arkadaşlar, Yugoslavya'yı parçalamak fokusumuzda tamamlamak üzere. Divide parçalamak değil de bölmek, ne derseniz deyin işte. Bölmek, parçalamak, her neyse her türlü işin ucunda Yugoslavya'yı elli parçaya böleceğiz. Ee, hemen bu fokusa ilerledik ve His Majesty Loyal Government gidiyoruz ve ardından Bulgaristan'ı. Aa, Bulgaristan'ı davet edemiyorum lan. Bir tek İtalya'yı davet edebiliyorum. Bu çok kötü oldu. İtalya'yı davet edersem arkadaşlar takır takır toprak alır ya İtalya. Aç gibi, aç gibi alır. Aç gibi alır gerçekten. Ee, bekleyelim. Almanya Anschluss yapmasını bekleyip ondan sonra bölmeye başlayabilirim arkadaşlar. Sıkıntı değil. Evet arkadaşlar, majestelerinin sadık hükümeti, ülkesi her neyse o fokusumuz da tamamlandı ve yüz yirmi politik power'ı da Cukka'ya attık. Hemen buradan Militarized Sentinels gidiyoruz. Evet, Avusturya'yı aldı. İşte ben de bu anı bekliyordum. Invite the German Reich diyoruz. Arkadaşlar bu arada buraya birini davet etmeden bu işi başlatamıyorsunuz. Almanya'yı davet etmeniz benim size en büyük tavsiyem olur. Çünkü Almanya harici birini davet ederseniz, İtalya'yı davet ederseniz İtalya çok fazla toprak e, kapıyor. Düşündüğünüzden daha çok kapar arkadaşlar. E, hemen abi de geliyorsunuz. Buradan Decision'lardan teker teker tıklayıp tıklayıp toprak alıyorsunuz. Sonra da ultimatum atıyorsunuz. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Militarized Sentinel, Sentinels e, fokusumuzu da tamamlamak üzere ve bu bizim buff'ımıza buff katıyor, bayağı iyi. bir diye iki oluyor abi manpower arttırma şeyi ve artı on division recovery rate veriyor, gayet iyi. Hemen abi tüm partiler bitmeli gidiyoruz. Ayrıca Yugoslavya'nın haritası şu anda şu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir yer aldım ve Almanya geldi, burayı çaldı. Ee, Hırvatistan'ın üst kısmını, Dalmaçya'nın diğer kısmını benden aldı. Ben de son toprağı alıyorum. Ardından Almanya'nın elinden e, Westbanat'ta Slovenya'yı çalmaya çalışacağım. Devam ediyoruz ve hızlıca hemen ultimatomu yolladım ve evet, tak diye aldık. Arkadaşlar bu arada üç tane toprak kaybettim, farkındayım. Ee, normalde bu kadar fazla toprak kaybetmezdik ama Almanya bayağı hırslı çıktı. Bana toprak bırakmama konusunda aceleyle davrandım ve yani anca üç tane toprak kaptırabildik. Daha fazlasını kaptırıyordum da e, güzel uğraşlar sonucunda masada kazandık arkadaşlar. Problem yok.
Ee, yani Yugoslavya, ay, Yugoslavya diyorum. Romanya ile genişleyebileceğiniz en iyi sınırlar bu şekilde arkadaşlar. Şu anlık bu taktikle ve bu kadar erken. Yunanistan'da saldırabilirsiniz bu arada. Dünya tansiyonu o kadar fazla yok sonuçta. Hatta bunları e, puppet'ınıza bile verebilirsiniz e, claimlerini. İleride core'layabiliyor çünkü. E, evet, bütün partiler bitmeli, fokusumuz tamamlanınca artık şu debuff'tan kurtuluyoruz. Ayrıca bu adamın hedonist debuff'ından da kurtuluyoruz. Bu iki şeyden kurtulunca artık herhangi abuk sabuk bir event gelmeyecek. İşte Carol abi ülkenin e, orasını sattı, villa yaptı. Burasını da e, şey yaptı, tatil yaptı. Nice'a gitti, tatil yaptı. Oraya gitti, tatil yaptı. Marsilya'da tatil yaptı diye eventler artık gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü e, kralı dizginliyoruz. Dizginlerine elimize alıyoruz arkadaşlar. Hani yeter de diyoruz, yeter. Ülkeyi soydun, soğana çevirdin ve evet, kralı artık dizginledik arkadaşlar. Hedonist debuff'ından kurtulduk. Artık o tarz salak saçma eventler gelmeyecek. Ülkemiz zor duruma düşmeyecek. Şimdi Secure Greece gidip e, ne oluyor lan? Heh. E, Balkanlar üzerinde son genişleme yapıyorum. Ondan sonra arkadaşlar video bölümünü sonlandıracağım. Ardından ikinci bölümde ne yapacağımı biliyorsunuz. E, Sovyetler Birliği'ne kapatacağız. Sovyetler Birliği'nin başkentini kırk ikide, kırk ikiye kadar elimizde tutup o başarımı alacağız. Arkadaşlar Secure Greece fokusumuz da tamamlandı. Tamamlanacak neredeyse. Ve Greece'e büyük ihtimal garanti gelmeyecek. Hem tarafsız bir ülkeyiz hem de dünya tansiyonu o kadar yok. Bu arada arkadaşlar bu gittiğimiz yol bayağı bir tansiyon dostu ve Almanya ne kadar bizim sayemizde çok fazla ülkeden tüfek alamamış olsa da annexleyip dünya tansiyonu çıkaramadan rahatlıkla bir sürü ülkeyi aldı. Yani bunun için bile bize minnettar olmalı. Hemen abi Declare War'u çaktım. Colonize'ımı attım. Niye savaşa gelmedin Bulgaristan? Of, bundan nefret ediyorum. Şimdi böyle de gelmeyecek değil mi? Aa, geldi lan ilk defa, güzel, şaşırtıcı. Hemen hayata verdim arkadaşlar Bulgaristan üzerine. Görüşürüz kardeşim, seni tanımak güzeldi. Ama artık üzgünüm yani ya. Seni bir daha görmeyeceğiz abi buralarda pek. Hızlıca abi gir aradan. Hızlıca gir. Arkadaşlar işte Balkan Dominans Romanya ile böyle abi. Gerçekten Balkan Dominans yapıyoruz ya. Bayağı büyük bir Balkan Dominans yani. E, bu arada Yiğit'ciğim bana nasıl Romanya başlangıcı yapacağını söylemiştin. Aha da böyle yapabilirsin. Eğlenceli bir başlangıca benziyor değil mi? Ben de eğleniyorum bu başlangıcı yaparken. Hatta arkadaşlar kendimize birazcık tüfek eksiği yaratabiliriz. Sonra da Almanya'dan ne haber kanka sayemde dünyayı aldın deyip ee, bir şey alabilirsiniz ondan. Gerçekten sayemize dünyayı aldı bu arada. Bunlardan da bunu iptal edelim abi. Verecek misin kanka bir şeyler? E, düşünmezsin artık sen de vermeyi. Aramız iyi değil artık. Eskisi kadar iyi dost değiliz. Eskiden daha iyi dosttuk. E, hemen abi buradan gir abi Atina'ya doğru. Antipartizan bitti. Hemen şuradan bir e, Localized Training Center alalım da ileride Sovyetler ajan alacağız bol bol. Sovyetler Birliği'nde bir Collaboration Government atacağız ya. Var var. Collaboration Government'ımız var Sovyetlere karşı. Oh.
Hızlı hızlı yarın arkadaşlar. Atina yolcusu kalmasın. Çu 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 çu. Bir force attack verelim. Zaten Command Power adam gibi bir yerde kullanmıyoruz. Bari böyle bir yerde kullanalım. otuz beş askerle niye vuruyorsun lan? Vursana kardeş. Bunda da force attack. Yalnız yüz kırk command, yüz kırk command power vardı. Hiçbir şey kalmadı o command power'dan var ya. Hepsiyle buraya vuruyoruz. Hava üstünde yok herifin. Yazık günah. Güm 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 giriyoruz. Artillery asker de yapmadık. Artillery asker yapsaydık keşke bunları ama o kadar fazla artillery'miz yok arkadaşlar. O yüzden yani artillery asker yapamıyoruz. Neyse zaten Atina'da düşmek üzere. Yunan kardeşimize de geçmiş olsun. Arkadaşlar benim Romanya başlangıcım genelde böyle oluyor. Hani ciddi multi olsun, ciddi multi olmasın, arkadaşlarınız arasında olsun, şey olmasın. Romanya oynarken böyle oynayabilirsiniz. Tabii kurallar çerçevesinde dikkat edin. Hani kurallara dikkat etmezseniz belki oyun kurallarını aşarak e, bu işlemler pek faydalı olmaz sizin için. E, boş boşuna yetkililerle başınızı belaya sokarsınız. O kadar da büyük öneriler yapmayalım. Ama gerçekten gördüğünüz üzere arkadaşlar ne yaptık? Samimi söylüyorum, Balkan dominans ya. Gerçekten Balkan dominans yaptık arkadaşlar. Balkanları domine ettik. Normalde bunu puppet bırakırdım ama İtalya tehlikesi olacağı için bunu puppet bırakmayacağım. Ee, Bulgar'a tek toprağını şöyle vereyim. Gerisini de ben tek Osya'yı satayım abi. Birazcık border gore'lu bir Romanya oldu ama Romanya gibi Romanya be. Şimdi tüm askerlerimi Sovyet sınırına, çünkü artık genişleyecek bir kısım kalmadı. Polonya kısmına doğru genişleyebilirim ama artık yeter de. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hemen Silent Workhorse alayım bari. Ee, research'ümü de yapayım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Artillery buff'ı ayrıca buradan e, department, departman kurma. Arkadaşlar e, tam diğer ayın birinde bırakalım videoyu. Evet, bir November'da videoyu bırakıyoruz. Night şeyini kapatalım, ayarını kapatalım. Heh. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ee, benim Romanya başlangıcım genelde böyle dediğim gibi. Ee, kendinize iyi bakın. Bu seri devam edecek. Serinin ikinci bölümünde başarımları almaya çalışacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.